Başka Bir Dünya programından hepinize merhaba. Ocak ayından beri her cuma sizlerle başka bir dünya mümkün mü sorusunun yanıtını arıyoruz. O günden beri savaş çıktı, ekonomik kriz derinleşti. Türkiye'nin ve dünyanın gündemi inanılmaz bir hızla son dakikaları, sıcak gelişmeleri adeta öğüttü. Tüm bunlar bizi boğarken başka bir dünyada sanata, bilime, felsefeye, söze ve derinliğe sığındık. Temiz bir nefes almaya, aldırmaya çalıştık sizlere. Alanındaki en saygın isimleri, dünyayla meselesi olanları bu ekranlarda ağırladık. Şimdi bir bayram haftasını geride bırakmışken, hayattan şöyle minik bir mola çalmışken bir kolaj bölümle karşınızda olalım istedik. İçinde bulunduğumuz bu hız çağının bu güzel, bu önemli sözleri öğütüp geçmesine belki engel olamayız ama bir virgül koyabiliriz dedik. Bugüne kadarki programlarımızdan önemli bulduğumuz kısımları sizler için bir araya getirdik. Ustalara Saygı Kuşağı Başka Bir Dünya Özel başlıyor.
Genellikle biz verdiğimiz kararları rasyonelize etme eğiliminde olan varlıklar olduğumuz için aslında bütün karar süreçlerinde sürekli olarak bu durumu rasyonelize ediyoruz. Dolayısıyla Cansel, ben karar bilimi açısından Timur da öyle, ben de öyle. Bizim hayatımızda artık bir örüntü haline gelmiş durumda. Doğru karar nasıl verilir? Ama bu şu anlama gelmiyor. Benim Kusursuz Kararlar Vermek ve İkna Sanatı kitabında ben kusursuz kararın olmadığını bilerek aslında biraz satirik bir yaklaşımla o kitabı koydum. Kusursuz olduğunu düşündüğün kararlar vardır. Kusursuz karar yoktur. Yoksa atıyorum bir ekonomi kanalındayız. Dünya yıllardır ekonomi piyasasının gündemini tutan bir mecra. Bundan 3 yıl önce kredi faizleri 0.60'a indiğinde, neredeyse daire fiyatları, gayrimenkul arsa fiyatları dip yaptığında aslında hepimizin yapması gereken, ekonomi 101 bilgisine sahip olan insanın yapması gereken çok basit bir prensip vardı. Devletin finanse ettiği o ucuz ucuz kredileri, 0.60 kredinin işte aylık yaklaşık, yıllık yaklaşık bileşik faizde %11-12 gibi bir banda indiriyor faizi. Ucuz ucuz o kredileri alıp fiyatları çok makul olan gayrimenkullerden alabildiğin kadar alıp borca girip belki 5 tane gayrimenkul alıp o gayrimenkullerin 3 tanesini satıp 2 tane gayrimenkulü cebe hüpleten adamın verdiği karar çok iyi bir karar. Fakat bunu düşünmeyen muhtemelen Cansel sen, muhtemelen Timur sen ve ben yapmadığımızı düşünerek söylüyorum. Aslında çok bildiğimizi düşünen, acayip kararlar verdiğimizi düşünen, kitaplarını yazan, makalelerini yazan, televizyonlarda işte burada bunları konuşan insanların da karar verme konusunda örüntü sahibi olmasına rağmen ne kadar yanılabildiğini ya da o an çeşitli dış faktörler aracılığıyla, bizi dürten dış faktörler aracılığıyla vermemiz gereken o an için etkin, o an için bak etkin kararların gözümüzde perdelendiğini, zihnimizde perdelendiğini çok rahatlıkla söylememiz mümkün. O nedenle Timur'a sözü şöyle devredeyim.
Bizim karar bilimi dediğimiz saha, hayatımızda böyle çokça önem verdiğimiz başarı, mutluluk, stres yönetimi, motivasyon, zaman yönetimi, uzgörü, öngörü, içgörü, aklınıza ne geliyorsa. Birlikte olmak, crowdsourcing, takım çalışması. Bütün bu alanların en tepe, en şemsiye kavramı karar vermedir. Çünkü doğru kararlar ve etkin kararlar vermediğimiz sürece bu biraz sonra işte biraz önce saydığım o başlıklara ulaşabilmenin imkanı yoktur.
Şimdi ama incelediğimiz zaman bir kere hangi insanlar bu karar meselesinde daha çok sıkıntı yaşıyorlar? Bir kere en önemli konu gene her zamanki gibi çocukluk dönemi. Eğer 0-7 yaş aralığında okul öncesi dönemde eğer bir çocuk mesela kendi kararlarını kendisini aşan kararlar vermek zorunda bırakıldıysa, ihmal edilen bir çocuksa biz bu insanların yetişkin oldukları zaman yine karar konu başlığında daha sık sıkıntı yaşadıklarını biliyoruz. Tam tersine onun adına bütün kararların verildiği bir çocuk. Yani şu oyuncakla oynayacaksın, şu arkadaşınla buluşacaksın, şu okula gideceksin, şu mesleği, yani değil mi? Hani o taarruzkar dediğimiz, helikopter dediğimiz mesela bir anneyle yetişmiş birisinin. Çünkü bakın çok basit değil mi? Şimdi hayatın boyunca hiç vücut çalışmadıysan çok kaslı bir vücudun olması zor. Yani hani beyin kası da böyle çalışıyor. Şimdi küçüklüğünden beri ya inanılmaz büyük, daha anlamadığı kararlar vermek zorunda kalan bir kuşak. Mesela ergenlik dönemindeki bir insanın zaten beynine kan gitmiyor iken hangi mesleği yapacağının sınavına giriyor olması doğrudan insanların karar mekanizmasını darmaduman eder.
Değişimin hani değişmez bir şey olduğu hep böyle felsefede falan da çok söylenen bir şeydir ya. Herkes kendi dönemini çok özel, çok büyük değişimlere sahne olmuş dönemler olarak algılama eğiliminde. Ve gerçekten de insanın bulunduğu bir denklem varsa özellikle ki dünya tarihinin son 300 bin senesinde biz buralardayız. Son 50 bin yılında da bayağı enteresan şeyler yapıyor insanlık. Değişim kaçınılmaz bir gerçeklik ama son yıllarda, son 30 yılda dijital teknolojiyle beraber bu bayağı da bir hızlandığı için biz artık ne olacak, bir sene sonra biz nasıl bir teknolojik dünyada yaşayacağız falan bunu da çok öngöremiyoruz. Değişim zaten anormal hızlanmıştı. Bu Covid gibi, pandemi gibi işte ya da işte şimdi yaşadığımız ekonomik krizler, siyasi çalkantılar gibi meseleler bunu gittikçe daha belirsiz hale getiriyor, daha da zorlaştırıyor. Ama temelde insana baktığınızda biyolojik bir varlık olarak gerek bedensel, gerek psikolojik, gerek ruhsal ayarları, ihtiyaçları, korkuları, arzuları neyse bunlar binlerce yıldır aslında değişmiyor. Temelde Aristo ne istediyse bugün biz de aynı şeyi istiyoruz aslında. Fakat araçlarımız farklı, günümüzü geçirme biçimimiz, beslenme biçimimiz, yani hem zihnen hem bedenen dünya ile ilişkiye geçme biçimlerimiz çok farklı. İnsanı farklı yapan şey zaten bu kadar hızlı değişime, bu kadar hızlı adapte olabilmesi. Çünkü çok zekiyiz Allah'a şükür. Akıllı değiliz belki ama zekiyiz yani. Zekamızla bir sürü böyle adapte olacak yol bulabiliyoruz. Ama Benim birkaç senedir sıklıkla vurgulamaya çalıştığım gibi değişmeyen biyolojik ve evrimsel hikayemizden bir haber olarak yaparsak bu işleri, sonuçta çok ciddi sağlık sorunları olarak karşımıza çıkıyor bunun neticeleri. Mesela sosyal medyadır, dijital teknolojidir bize çok güzel geliyor ama şu anda hayatımızda bize vakit kazandıracağız diye ürettiğimiz cihazlar bütün vaktimizi yer oldu. Çünkü insanın zaaflarından haberdar olmadan aman bu ne güzelmiş diye yaptığımız teknolojiler bizim elimizde erişkin oyuncaklarına dönüştü mesela. Ve hiç varlığından haberdar olmadığımız işler vazgeçilmez vazifelerimize dönüştü. Hayatımızın her alanı dolmaya başladı. En fazla tweet atılan yerlerden bir tanesinin tuvalet olması çok enteresan. İnsanlar artık telefonlarıyla oraya kadar gidiyorlar. Ve bu teknoloji artık bizim zaaflarımızı sömüren bir sisteme dönüşmek üzere. Bu işte birbirine bağlı cihazlarla falan. O yüzden bu dönem tam da kendi ayarlarımızın, kendi ihtiyaçlarımızın, kendi yapısal özelliklerimizin neler olduğunu daha iyi anlamak için ekstra gayret etmemiz gereken bir dönem.
Bana göre hayatın hakkını vermek bir yolculuk, anlamlı bir ilişki içinde olmak, anlamlı bir üretim içinde olmak ve kendini aşan bir amaca hizmet etmek. Biraz açarsak bunları, anlamlı bir ilişki demek ne demek? Bir insanla, değer verdiği bir insanla karşılıklı doyum içinde bir ilişkiyi sürdürebilmek birinci koşul.
Hı.
İkinci koşul, işe yarayan bir şey üretmek ve bundan da keyif almak. Yani ne olursa bu, zamanını geçirirken o zamanın geçtiğini fark etmeyecek ve değerli olduğuna inandığı bir şey yapmak. Üçüncüsü de kendini aşan bir amaca hizmet etmek. Bu dünyadaki iklim değişikliğine karşı olabilir, hayvan hakları için olabilir, bu mültecilere yardım etmek için olabilir. Her neyse, kendi sahip olduklarına sahip olmayan insanların hayatına bir şey katmak için bir gayret içinde olmak, zamanının ve parasının bir bölümünü bu yolda harcamak diyebiliriz. Yani üç temel nokta üzerine oturtuyorum ben bunu.
Gülten Akın vardır, Ankaralı şair, çok severim. Onun çok güzel bir cümlesi var. Daha doğrusu şiirinden bir cümle var. Diyor ki, ah kimsenin vakti yok oturup ince şeyleri düşünmeye. Maalesef 1980'lerde söylenen o cümle bugün için daha geçerli.
Çok haklısınız. Peyami Safa'nın da bir sözü vardır hocam. Türkiye evlatlarına kendisinden başka konuşacak bir şey bırakmıyor gibi bir şey. Tam toparlayamadım ama hani bu minvalde bir şey.
Evet.
Gerçekten öyle ama şöyle düşünelim. Hani biz bu majör sorunlarımızı çözdük. Gerçekten eğitimi konuşabiliyoruz diye düşünün. Yani bir yol haritası olması açısından da, hani bir hayalimizin, bir vizyonumuzun olması açısından da önemli.
Tamam.
Yani ideal bir eğitim sisteminde neler olmalı? İyi bir eğitimin, hani tabii ki çok uzun bir soru bu ama ana hatlarıyla görüşünüz nedir merak ediyorum.
Ya ben o soruyu sonuçta o soru Üzerine 20 yıldır kafa yoruyorum. Türkiye'de yaptığım bütün işlerin özünde aslında sizin söylediğiniz o ön koşul yerine getirilirse, yani Türkiye kurum ve kurallarıyla işleyen bir adil bir sisteme, demokratik bir sisteme kavuşursa ne olabilir eğitimde ki biz bir üst noktaya gelelim. Şimdi birinci olarak yapılması gereken şey veriye dayalı reform yapma pratiğini ortaya koymak. Bu ne demek? Biz Türkiye'de eğitim alanında nasıl reform yapıyoruz? Bakan geliyor, bakan sabah uyanıyor, diyor ki çocuklar 60 aylıkken okula gitse ne kadar iyi olur. Hatırlarsınız belki o tartışmaları. Şimdi 60 aylıkken çocukların okula gitmesi, okullar hazır değilken, öğretmenler hazır değilken mümkün değil. Kabul edilecek bir şey değil. O çocuklara da zarar. Ben o dönemde çıktım. Hatta sizi de olduğunuz kanalda dedim ki bu yanlış bir reform. Ama o bakan ısrar etti. Ne oldu? 2 yıl denendi. Hatta 60 aylık çocuklarını okula göndermeyenlere cezalar verildi. 2 yıl sonra başka bir bakan geldi ve o reform rafa kaldırıldı. O gelen bakan başka öncelikleri vardı. Sabah kalkıp aklına estiği reformu hayata geçirdi. Bir kişi Ankara'da oturuyor, 20 milyon öğrencinin kaderini belirliyor ve Türkiye'de 2,5-3 yılda bir bakan değişiyor. Şimdi böyle bir sistem bu tarzda yönetilemez. Dolayısıyla birinci yapmanız gereken şey veriye dayalı reform yapma pratiğini hayata geçirmek. Bunu yaptıktan sonra ikinci olarak doğumdan itibaren bakmamız lazım Cansel Hanım. Yani doğumdan 18 yaşına kadar bizim eğitim bilimlerinde dünyada öğrendiğimiz her şey bize artık 18. yüzyılda planlanan ve kurgulanan şimdiki eğitim sisteminin 21. yüzyılda tarihinin miadının dolmuş olduğunu gösteriyor. Bu ne demek? İkinci reform önerimi söylüyorum. Bu şu demek: çocuklar doğdukları anda daha hastaneden eve geldikleri ilk günden itibaren zengin bir kütüphaneyle karşılaşmak ve o kitapların dünyasında yetişmek zorunda. Neden? Çünkü beynimizin %90'lık bölümü ilk 3 yılda, yani 36 ayda gelişiyor. Bunu biz 19. yüzyılda bilmiyorduk. Okulları kurgularken bilmiyorduk ama bugün biliyoruz. Dolayısıyla bu bilgiyle hareket edip ne yapmamız lazım? Doğan her çocuğa doğduğu gün bir kitaplık kurmamız lazım. Anne babasını eğitmemiz lazım. Anne babayla çocuk arasında kitaplarla olan o diyalog, çocuk 3-4 yaşına geldiğinde ya da okula başladığı zaman neye dönüşüyor? Zekaya dönüşüyor. Okul öncesi dönemde kelime hazinesi demek zeka demektir. Dolayısıyla kitapların içerisinde kitap okuyarak, o kaynaşarak yetişen çocuk okula geldiği zaman kendisini ifade etmeyi biliyor. Daha da önemlisi öğretmenin yönergelerini, söylediklerini anlayabiliyor. Türkiye'de bu söylediğim özelliklere sahip çocuk sayısı ne biliyor musunuz? Oran olarak %20.
Yaklaşık 1,2 milyon bebek her sene günde doğuyor. Bu bebeklerin yaklaşık 200 bini söylediğim ortamda, yani kitaplarla birlikte kelime haznesini geliştirerek, kendisini ifade ederek ve karşı tarafı anlayarak yetişiyor ve okulda öğrenmeye hazır bir şekilde birinci sınıfa başlıyor. Geriye kalan 1 milyon çocuk söylediğim bütün olanaklardan yoksun bir şekilde okula başlıyor. İki grup arasındaki makas, doğumda başlayan bu makas 6 yıllık bir makas oluyor. Yani bir grup doğduğu gün kitaplarla tanışıyor, öbür grup 6 yaşında. Dolayısıyla bizim bunu değiştirmemiz lazım.
Bence diğer yarımıza hürmet etmemiz lazım. Diğer yarımıza hürmet edersek kimseyi kazıklamayız, kimseye yalan söylemeyiz, daha dürüst ilişkiler kurarız, birbirimizle de iyi ilişkiler kurarız. Annesine, kadınlara, yarısına, kendi yarısına ihanet eden bir kişi herkese ihanet eder. O kişiye güvenilmez yani. Şimdi biz çocuklara ihanetten bahsediyoruz. Çocuk sömürüsü daha önemli bir problem. Çünkü kadın sömürüsünün de nedeni belki de çocuk sömürüsüne dayanıyor.
Okullar beceri üzerine kurulu değil. Bilişsel beceri üzerine kurulsa bile okey. Okullar sadece bilme üzerine kurulu. Bilişsel beceri ne demek? Bilişsel beceri ne demek? Ben zihnimi kullanarak akıl yürütebilmem, yorum yapabilmem, sebep sonuç ilişkisi kurabilmem, dayanak bulmam. Mesela diyorum ki ben Antalyalıyım ya, Antalyalılar çok yardımsever olur. Dayanağın ne? Tamam mı? Eğer mesela eleştirel düşünen bir çocuk şunu der, dayanağın ne? Dersin ki ben Antalyalıyım, deneyimim var. Deneyimim var dersin. Ha, kaç kişiden deneyimim var? 200 kişiden. 200 kişiden deneyimin varsa 3 milyona yorumlayabilir misin? Mesela ne yaptım ben şimdi? Dayanak talep ettim. Eleştirel düşünmenin bir örneği. Akıl yürütme, sebep sonuç ilişkisi, değerlendirme, bunlar okullarda yok maalesef. Okullarda ne var? Bu olsa <coughs> en azından bu da tamam benim için ama okullarda sadece ezber var ve bilme var. Şimdi bilişsel becerinin üzerinde ben en çok artık biraz duygusal ve sosyal beceri üzerine yoğunlaşıyorum. Onun sebebi de şu. Mesela diyelim ki bir çocuk çok zeki. Bilişsel becerisi üst seviyede. Sebep sonuç ilişkisi kurabiliyor, yorumlayabiliyor. Ama çocukta şöyle bir şey var. Annesinden babasından dolayı kendinde bir yetersizlik hissi var. Yetersizlik hissi olduğu için de bunu kapatmak için çok çalışıyor. Ve mükemmelliyetçi bir yapısı var diyelim. Ya da zeki diye etiketlendi. Bunu ispatlamaya çalışıyor çocuk. Sonra mesela öğretmen bir soru soruyor. Çocuk orada çekinip kendi fikrini söyleyemiyor. Diyor ki eğer ben yanlış söylersem Herkes tarafından yargılanacağım diyor.
Hı hı.
Ne oldu? Bu çocuğun bilişsel becerisi çok yüksek olsa bile duygusal becerisi zayıf olduğu için bilişsel becerisini den faydalanamadı. Potansiyelini geliştiremedi. Başarısızlıktan korktuğu için, yargılanmaktan korktuğu için, yetersizliği ortaya çıkacak diye korktuğu için, suçlanmaktan korktuğu için çocuklar, rezil olmaktan korktuğu için, utandırılmaktan korktuğu için çocuklar bilişsel kapasitelerini kullanamıyor okullarda. Hatta şu anda ben bir makale yazıyorum. Daha doğrusu bir kitap yazıyoruz. Editörlü bir kitap. Benim editörlüğümde okullardaki psikolojik iklimin önemini, işte tam olarak dediğim bu. Çocuk kapasitesi yüksek olsa bile yargılanma korkusu varsa kullanamaz. Diğeri de sosyal becerisi çok önemli. Artık günümüzde bilgi her yerde olduğu için bilginin beraber üretilmesi gerekiyor ve çocuklar böyle bir bütünün parçası hissetmesi lazım. İşte orada da güzel bir teori var. Egosistem ve ekosistem diye. Egosistem kendine odaklanıyorsun. Ekosistem bir bütünün parçası oluyorsun. Bir bütünün parçası hissedersen bu insanlar hem huzurlu hem mutlu oluyorlar hem daha başarılı oluyorlar. Bunun için de sosyal beceri önemli. Onun için son zamanlarda ben duygusal ve sosyal beceriyi bilişsel beceriden daha çok önemsiyorum.
O zaman da bu sistemde mandıra filozofu olmak için yani bir para gerekiyor. Para değil, servet gerekiyor o filmdekinin birebir aynısını yaşayabilmek için. Ona dedesinden kalmış. Biz alabiliyor muyuz bakalım? 20 yılımızı veriyoruz. Hele ki maaşlı işlerde çalışanlar. Evet, eskiden emeklilik ikramiyeyle bir araba, bir ev alınıyordu benim çocukluğumda. Babalar, emekli amcalar alıyordu. Bir ev, bir araba alabiliyordu. Şimdi acaba bir arabanın iki tekerini alabiliyorlar mı? Alabilirler mi acaba? Tabii ki şey zor ama bizim anlattığımızı da gerçi hiçbir eseri birebir anlamamak lazım. Yani bizim önerimiz şey olabilir mi yani?
Tabii, tabii. Ya biz hani oradan yola çıkarak <chuckles>
Herkes şehirleri terk etsin, tek başına kulübelerde deniz ya değil. Orada kastettiğimiz işte biraz beynin özgürleşmesi. Yani nereden özgürleşmesi? Öncelikle paradigmadan ayrılması, özgürleşmesi. Yani çünkü beynin özgürleşmedikçe asla özgürleşemez. Yani senin beynin özgürse hapishanede bile özgürsün.
Hı hı.
Eğer beynin özgür değilse istersen cennette yaşa, sen o hapishaneyi yanında taşırsın. Yani yine Nazım Hikmet'i de alalım, analım. Yani onun dediği gibi esir düşmek değil mesele, Teslim olmamakta diyor. Asıl şu an dize gibi okuyamıyorum, mealini söylüyorum. Asıl en fenası bilerek ya da bilmeyerek insanın hapishaneyi içinde taşıması. Ha, hatırladım, doğru söyledim. Asıl en fenası bilerek ya da bilmeyerek insanın hapishaneyi içinde taşıması. Biz orada onu anlatmaya çalıştık. Yoksa yani o filmdeki karakter öyle özgürleşmenin yolunu seçmiş. Ama herkes kendi meşrebine uygun diyelim, doğasına uygun çözümler üretebilir.
Hocam sizin gündemle ilgili çok güzel bir tanımlamanız var. Gündemi şımartmak diye bir kavram kullanıyorsunuz. Ve gündemi şımartırsak esas konuşmamız gereken eğitim ve benzeri gibi önemli konular geriye düşüyor diye de bir uyarıda bulunuyorsunuz. Ve fakat Türkiye'nin gündemi de onu şımartmamayı imkansız hale getirecek bir hızda ve yıkıcılıkta akıyor. Yani neredeyse onu takip etmezsek hayatta kalamayacağımız bir süreçlerden geçiyoruz sürekli. O gelişmeler her zaman çok kritik ve çok önemli oluyor. Bunun dengesini nasıl bulacağız hocam? Hani gündemi şımartmayacağız ama yani gündemi de takip etmek zorundayız. Gündemin yarattığı duygularla da baş etmek zorundayız. Bunun ortasını nasıl bulacağız hocam?
Hocam zannederim bunun ortası samimiyet. Samimi davrandığımız zaman medyada, her türlü yazılı, sözlü, görüntülü medyada samimi davrandığımız zaman gündemi şımartmayız. Böyle suni gündemler oluyor, bir şey oluyor. Yani bir cümle, bir şey. Onun üzerine bakıyorum, bütün kanallarda açık oturum. Bu niye böyle oldu diye. Hocam belli isimler var. Onlar müdavim. Onlar habire çıkıyorlar. Bu niye böyle oldu? Hocam o gündemi şımartmak oluyor. Şimdi bakınız, çocuğu şımartmamak gerekiyor. Bir İstanbul sözü. Annem derdi ki, öğretmen de, avukat da annem. Bir İstanbul sözü galiba derdi ki, çocuk aziz, terbiyesi daha aziz. Çocuk aziz, terbiyesi daha aziz. Çocuk çok değerli. Hayatımızı veririz onun için. Ama terbiyesi aziz derken şu kastediliyor orada bence. Sınır koymak gerekiyor. Yani sınır koymak gerekiyor. Sınır koymadan çocuğun her istediğini yaparsak o zaman iyi olmaz. Hiç sınır koymadan büyütülmüş erkekler büyüyüp 30-40'ına gelip eşlerini öldürüyorlar. Öldürüyor eşi. Sınır koy, sınır yok. Bana hayır diyemezsin diyor. Benden boşanamazsın diyor. Kimse benden boşanamaz. Hiçbir kadın diyor. Niye? Ben sınırsızım, ben eşkıyayım. Ben her şeyi yaparım. Dağ başındayım gibi algılıyor. Şimdi çocuğu şımartmamak gerekiyor. Ancak eğer bir çocuk hastaysa huyu değişir. Yine eskiler derlermiş ki çocuğumun hasta olduğuna yanmam, huyunun değişmesine yanarım. Şimdi hasta olduğu zaman haklı olarak mızmız da olur, huyu da değişir.
Çocuk hasta olduğu zaman gündemimiz onun hastalığı. Elbette ki ona önem vereceğiz, özen göstereceğiz. Gündemimiz değişti.
Şimdi geç kalan dendiğinde hiç kitabı okumasanız bile yani kötü bir şey olmuş, geç kalmış duygusu veriyor.
Geç kalmış.
Zaten, evet, kitapta da zaten hani bir aşka, bir hayatın bir yerine geç kalmış bir kahramanı okuyoruz ama aslında geç kalmak şu senin anlattığın dünyada negatif bir şey de olmayabilir. Deli bir hız çağı yaşıyoruz. Geç kalmak bir duruş olabilir mi Tarık?
%100 doğru. Şimdi bizim yaşadığımız çağın hani bir takım tarifleri var. 1960'lı yıllarda Debord diye bir adam çıktı ve dedi ki gösteri toplumu. Herkes gösterinin içinde yer almak, herkes o performans çağında alkış almak için sahnenin etrafında bekleşiyor. Kendini sahneye atabilen atıyor. Gösteri toplumu. Adam 60'larda söyledi. Evet, bugün herkes kendi gösterisini yapıyor. Yapıyoruz. Hepimizin bireysel medyası var artık elimizde, cebimizde. Ve herkes kendi gösterisini yapıyor. Bu bir süre sonra performans hakikatin yerini alıyor. Artık ne olduğun önemli değil, nasıl göründüğün önemli. Kimse senin ne olduğunla ilgilenmiyor. Nasıl görünüyorsun? İyi görünüyorsun, zayıf görünüyorsun, vegan görünüyorsun, muhafazakar görünüyorsun, adaletli görünüyorsun. Nasıl ama sen misin o? Hayır, hayatında sorumluluklar var. Herkes haklarından bahsediyor. Hiç kimse sorumluluğundan bahsetmiyor. Gerçekten o musun? Kimse bilmiyor. Çünkü zaten bilebileceğimiz bir hayat içinde değiliz. Çünkü biz sahnedeyiz artık. Gösterinin içindeyiz. Sonra bir adam dedi, kalktı dedi ki bir dakika dedi ya. Hakikat aslında kendi anlamını kaybediyor. Yerine imajlar gelişiyor. Ne demek? Simülasyon diyor, simülart diyor. Baudrillard diye bir adam çıktı. Dedi ki simülasyon çağını yaşıyor. O gösteri çağından daha büyük bir tehdit ortaya çıktı. Hakikat artık görünen değil, imajinatif olan. Yani şöyle, daha doğrusu belki şöyle söyleyebiliriz. Sadece görünenden ibaret ya da ruhu, özü, gerçekliği yok. Her şey değişti, anlam değişti. Ve şimdi biz bunları görüyoruz. Bu tarifleri biliyoruz. Bir üçüncü adam çıktı dedi ki ya bu çağın ruhunu belirleyen şey hız, hız ve politika diye bir kitap yazdı adam. Geç kalmak hiç kuşkusuz bir ruh hali. Eğer siz bu hayatın size dayattığı ahlakı reddederseniz, yeni hayatın, yeni dünyanın o ahlakı az önce özetledik. Yani barbar ol, şiddete meyyal ol, çıkarlarını koru, bencil ol, sürekli ben, ben, ben de, hep ötekine bütün suçu at, kendi bencilliğinin kibirle süsle filan hani.
Ve bunu hiç utanmadan atölyelere çevirdiler Cansel. Atölyelerde insanlara bunu öğretiyorlar. Bu düştüğümüz bir durum değil. Bu artık öğrendiğimiz bir durum. Aman diyor yani böyle şey durma. Mahcup durma diyor. Bunu öğretiyor bize. Çünkü o rekabette mahcup durarsa ezerler. Kibirli ol filan. Bütün kötü hasletler atölyelerde öğretime dönüştü. Hayat atölyelerinde kibirli olma dersleri. Şöyle dur, dik dur filan. Saçmalığa bak. Saçmalığa bak. Hani bunu kazayla düştük, böyle olduk değil. Hepimiz öğreniyoruz bunu. Ha, benim söylemeye çalıştığım şey geç kalmak. Evet. Bu rekabette eğer siz bu yeni ahlakı reddederseniz, hayır ben insan olmak istiyorum ya. Biraz yavaş olmak, düşünmek, durup düşünmek, duygusunu hissetmek, anlamak, anlamak için zaman harcamak istiyorum dersen geç kalırsın her şeye. Ben tabii geç kalan karakterini hayatın sıradan akışında işte aşka, kendine geç kalmak, yani buralardan anlattım ama evet yani geç kalan bir genel kavram olarak bir varoluş derdidir geç kalmak artık bugün. Ha bunu göze alabilir miyiz tek tek?
Aplikasyonların ismini vermeyeyim tabii. Şimdi şey olarak olacak da bu telefonlarımıza yüklediğimiz aplikasyonlardaki alışverişlerin, giyim alışverişlerinin %64'ünün ihtiyaç dışı olduğu açıklandı. Hem de bu satışı yapan firmalar bunları kendileri açıklıyorlar. Yani burada aslında duyguyu yönetmek devreye giriyor işte. Ben sosyal desteğimi arttırdım. Problem odaklı baş etmeye başladım. Öbür taraftan işte mizah kullanmaya başladım. Çok iyi psikolojik sağlamlığı arttıran bir şeydir. Bir tane hobi edindim. Güzel güzel işte onu yapıyorum. Efendime söyleyeyim, anlamlarımı doğru yaptım. Normalize ettim kendimi. Fakat bir bakıyorum ki tam bir iyileşme yok. Kendimi hala kötü hissediyorum. Sonra kendimi kötü hissedince abur cubura başlıyorum. Yani kocaman bir işte dondurma kutusunu haşır huşur yiyorum kendimi iyi hissetmek için. Ya da alıyorum elime telefonumu. Bu arada sen bir kitap önerdin, benim son kitabı. Ben de <coughs> bizim beraber yazdığımız iki tane harika kitabı önermek isterim bu süreçte. Cansel'cim ellerine sağlık gerçekten de. Kapat ve Bağlan kitapları tam bu süreçteki telefon kullanım hatalarımızı azaltmak üzerine dizayn edildi. Evet, bu telefonu alıyorum, bir online oyun yüklüyorum. Sonra başlıyorum online oyunu oynamaya. Başka hiçbir şey yapmamaya başlıyorum. Ve Türkiye'de işte gençlerde online oyun bağımlılığı %37'lere çıkıyor. Çünkü oyun oynarken kendimi iyi hissediyorum. Çünkü gerçek hayat iyi değil. Ondan sonra alışveriş yapmaya başlıyorum kendimi iyi hissetmek için. Sosyal medyada filtreli bir profil hazırlıyorum. Daha çok beğeni almak için, kendimi iyi hissetmek için. Yani kendimi iyi hissedecek psikolojik stratejileri geliştiremezsem kendimi iyi hissetmek için bağımlılıklara doğru gidiyorum. Aslında bütün yaşadığımız telaşın temel nedeni bu. Ben psikolojik sağlamlığımı arttırmazsam Kendimi iyi hissetmenin bağımlılıktan geçen yollarına gitmiş oluyorum. Onlardan da çok var. Tam bir tüketim çağındayız. Abur cubur, sosyal medya, online oyun, alışverişler, kumarlar, yani online kumar özellikle maçlarla ilgili yapılanlar falan çok artıyor. Ve işte bu duygu düzenlemedeki temel hata, yani biz duygusunu yöneten kendisini yönetir derken aslında bundan bahsetmiş oluyoruz biraz da. Duygumuzu yönetmek için psikolojik sağlamlığı arttırmak lazım. Ama adını iyi hissetmek koymadan.
Başka bir dünya hayalinden vazgeçmeyenlerle, başka bir dünyayı mümkün kılmak için çalışanlarla, gücün sözüne değil, sözün gücüne inananlarla haftaya buluşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.